Ve rahmetullahi ve berekatuhu sahibi hâzâ ta'am vel âkilîn.
Amin.
Allahümme erfa kadrana ve eşrah sadrana ve yessir emrana ya rezzâku zul kuvvetil metin bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin, şu mübarek mevsimde bize ikram etmiş olduğun bu güzel nimetler için sana sonsuz şükürler olsun ya Rabbi. Bu nimetlerin şükrünü yerine getirebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
Ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin. Bu merasimi tertip eden kardeşlerimizden razı ol ya Rabbi. Ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin buyurduğu gibi Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarından biri de davetine icabet etmektir. Hadis-i şerifinden hareketle bu davete icabet eden kardeşlerimizden razı ol ya Rabbi. Bütün ölmüşlerimize rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Bizleri, vatanımızı, milletimizi, memleketimizi görünür görünmez kazalardan, belalardan, musibetlerden, afetlerden muhafaza eyle. Bütün ölmüşlerimize rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Evet sevgili hemşehrilerim, siz son lokmalarınızı alırken ben de bir açılış yapayım. Hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu davetimize icabet ettiğiniz için hepinizden Allah razı olsun. Allah oruçlarınızı kabul etsin inşallah. Aramızda MHP ilçe başkanımız, hemşerimiz Abdullah Çınar Bey var. CHP'nin eski ilçe başkanı şu anda İBB Belediye Başkan Danışmanımız Murat Kantekin Bey var. Aynı zamanda şu anda CHP'den milletvekili adaylığı var kendisinin. Hayırlı olsun diyoruz. Dernek başkanlarımız var, iş adamlarımız var. Ayrıca bugün 10 Nisan Polis Bayramı olduğu için hemşerimiz olan emniyet mensubu kardeşlerimizi de davet ettik. Onlar da aramızda. Onlara da hoş geldin diyoruz. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum bu davetimize icabet ettiğiniz için. Uzun zamandır sizlerle bir araya gelemiyorduk. Böyle bir şey vesile oldu. Bu Ramazan'da böyle bir iftar verelim dedik. Geçen sene pandemiden dolayı, ondan önceki sene pandemiden dolayı yine çok fazla aktivite yapamamıştık. Bu sene böyle bir güzellik oldu. Ayrıca sosyal hizmetler konusunda da şöyle hizmetlerimiz oldu. Adıyaman Gölbaşı'nda bizim Niksar Belediye'mizin çadırında Maltepe Tokatlılar Derneği ile beraber bir iftar düzenledik. Orada iftarımız oldu. Yaklaşık 2000-3000 civarında bir katılım oldu iftara. Bizim de orada nacizane bir desteğimiz oldu. Onun haricinde Hatay'da yine depremzedelere pide dağıtımı yaptık. Yaklaşık bir 1000 kişilik bir pide dağıtımı oldu. Böyle sosyal aktivitelerimiz bu sene devam ediyor.
Bundan sonra da sizlerin desteğiyle devam etmeye çalışacağız. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Eyvallah başkanım. Allah kabul etsin.
Şimdi hasbihal edelim mi yoksa şöyle bir tanışma yapalım mı? Birbirimizi tanımayan insanlar var. Böyle bir tanışma yapalım.
Şovunu oraya mı başkan bilmiyorsun.
Sağdan başlayalım mesela müdürümden.
Herkese hayırlı akşamlar, Allah kabul etsin. Ben Mehmet Akif Sezerol, Sultanbeyli'de ilçe sağlık müdürü olarak görev yapıyorum. Bir senedir Sultanbeyli'deyim. Doğma büyüme Tokat Turhallıyım. Ama aslen Üzümörenliyim. Anne baba Üzümören'den. Bir senedir buradayım. Ercan Beyler sağ olsunlar ilk geldiğim zamanlar ziyaret ettiler, derneği tanıttılar. İlk fırsatta da bizi davet ettiler. Ben hem onlara hem bu sofranın kurulmasında emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Davet edenlere, davete icabet edenlere de ayaklarına sağlık diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Başkanım.
Cümleten selamünaleyküm. Abdullah Çınar, Milliyetçi Hareket Partisi Sultanbeyli İlçe Başkanı. Tokat Almusluyum. 1990'dan beri Sultanbeyli'de ikamet ediyoruz. Ercan Başkan'la aynı köylüyüz zaten. Aydınlatma işiyle uğraşıyoruz. Ticari faaliyetimiz. Sultanbeyli'de faaliyet yürütüyoruz. Öncelikle böyle bir iftar sofrasında bizleri bir araya getirdiği için dernek başkanına, yönetimine, davete icabet eden herkese teşekkür ediyorum. Allah kabul etsin. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hayırlı akşamlar tekrar.
Hayırlı Ramazanlar kardeşlerim. Ahmet Çetin, Tokat Reşadiyeliyim. Mimar Sinan İmar Kültür Eğitim Vakfı Yönetim Kurulu Başkanıyım. Dernek Başkanımıza teşekkür ediyorum bizi buraya çağırdığı için. Hepinizden Allah razı olsun. Başkana da yardımcı olmamız lazım bu konuda. Siyasiler de yanımızda çalışmalarını yapıyorlar şu anda.
Cümleten iyi akşamlar. Murat Kantekin, Almus Hubyarlıyım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski ilçe başkanıyım. Şu anda İstanbul 1. Bölge Milletvekili adayım. Sizinle bir arada olmuş olmak Ercan Başkan'ın ve yönetim kurulunun organizasyonunda beni fazlasıyla mutlu etti. En son Emine Hatun Camisi'nin altında iftar yapmıştık. Buradayız. İnşallah önümüzdeki sene başka güzellikleri bir arada paylaşmış olacağız. Yüce Allah şimdiden tuttuğunuz bütün oruçları kabul eylesin. Hayırlı bayramlar nasip eylesin. Cenab-ı Allah bayramda en sevdiklerinize bir arada olmayı cümlenize nasip eylesin. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Şahin Bıyık, ben de Tokat Artovalıyım. Özel bir bankada şube müdür vekili olarak çalışıyorum. Yönetime teşekkür ederim. Bütün herkesin ayağına sağlık.
Rüstem Temiz, Erbaalıyım. Abdurrahman Gazi Camii'nde görevliyim. Öncelikle başkanımıza böyle bir organizasyon tertip ettiği için teşekkürlerimi sunuyorum bu mübarek günde. Peygamberimiz buyuruyor ki oruçlunun iki sevinç anı vardır. Yani bir kimse bir oruçluya iftar ettirirse oruçlunun sevabı kadar sevap kazanır, onunkinden de bir şey eksilmez buyuruyor. Böyle bir sevaba nail oldu inşallah Ercan Başkanımız. Ona icabet eden katılımcılara da ben ayrıca teşekkür ediyorum. Allahu Teala sağlık ve afiyetle hepimizi bayrama ve nice Ramazanlara kavuşmayı nasip eylesin. Herkese teşekkürler, iyi akşamlar.
Ahmet Keskin, Niksar Tepeyatak köyündenim. Yeni Şafak gazetesinde çalışıyorum. Organizasyonda emeğe geçen başta başkanım olmak üzere bütün ekibine teşekkür ediyorum. Birlikten kuvvet doğar. Allah razı olsun. Şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum bütün hemşehrilerime.
Yılmaz Kipen, Tokat Almus Varzıllıyım. Mali müşavirim. CHP İlçe Başkan Yardımcısıyım. Ayrıca Ercan Başkan'la yönetimdeyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Orucunuz kabul olsun. Şimdiden emeklerinize ve ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Sinan Görgün, Bayburtluyum. Sayın Başkan'a ve kıymetli yönetim kurulu üyelerine teşekkür ediyorum. Özellikle Ramazan'da iftar sofralarında başta dernek üyelerini, mensuplarını, sonra beraberindeki ahaliyi sofralarda bir araya getirmesinden dolayı kendisini kutluyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ömer Türel, Almus Babaköylüyüm. Ahmet Yesevi Polis Merkezi'nde polis memuru olarak görev yapıyorum. Bu organizasyonu düzenleyen Ercan Başkanımıza ve yönetim kuruluna bize tanışmasına vesile olan herkese çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Ergin Yıldız, Tokat Zile Çayırova Köyü Dernek Başkanıyım. Bu organizasyonu düzenleyen Ercan Başkanımıza, yönetimine çok teşekkür ediyorum.
Hasan Ünal, Tokat Zile Ayvalıköy Dernek Başkanıyım. Bu güzel ortamı hazırlayan Ercan Başkanıma ve yönetimine teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar.
Dursun Adıgüzel, hafriyat işiyle uğraşıyorum. Tokat Artovalıyım. Bu organizasyonu düzenleyen tüm abilerimize, kardeşlerime teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diyorum herkese.
Erol Soysal, Tokat Niksarlıyım. Sultanbeyli merkezde gözlükçülük yapıyorum. Katılan herkese teşekkür ediyorum.
Nail Yılmaz, Niksarlıyım. Bu başkanıma teşekkür ediyorum. Bu organizasyonu yaptığı için. Teşekkür ederim.
Durmuş adı güzel, Tokat Artuvalıyım. 35 yıldır Sultanbeyli'de esnaflık yapıyorum. 2000 yılından bu yana Tokatlar Derneği'nde görevliyim. Ama bu bir yıldır yokum ama yokluğumu da hiç belli ettirmiyorum. Bu organizasyonu düzenleyen başkanıma, ekibine, herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar. Şimdiden bayramınız mübarek olsun.
Ben Zeki Uslu, Tokat Niksarlıyım. Bir dönem ben de başkanımızla beraber bu dernekte görevde bulundum. Buraya katılan tüm kardeşlerimizden Allah razı olsun diyorum. Hepsine hoş geldiniz diyorum. Şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum. İnşallah önümüzdeki seçimde de hemşehrilerimizin kazanmasını temenni ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Bilal Ünal, Zileliyim. Yaklaşık 35 yıldır Sultanbeyli'de ikamet etmekteyiz. Aydınlatma sektöründe faaliyet gösteren bir ticarethanemiz var. Aynı zamanda Milliyetçi Hareket Partisi İstanbul İl Yönetim Kurulu üyesiyim. Bu kıymetli organizasyonu hazırlayan başta Ercan Başkanıma ve yönetimine teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar.
Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ekrem Sevinç ben, Tokat Zileliyim ben de. Özel bir şirkette Mali İşler Müdürlüğü görevini yapıyorum. Aynı zamanda da Tokat Konfederasyonu Genel Sekreterlik görevini yürütüyorum. Aday olan siyasi hemşehrilerimize başarılar diliyoruz. İnşallah gönüllerine göre kazanırlar. Aday olamayanlara da artık bir şey diyemiyoruz.
Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Önümüzdeki maçlara bakacağız, evet. Biz de yönetime ve başkana teşekkür ediyoruz. Nazik davetleri için herkese saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar.
Nadir Özsan, Zileliyim. Köyümüzün dernek başkanlığını yapıyorum. İftar soframızı hazırlayan, bizlerin buraya toplamasına vesile olan dernek başkanımıza, yönetimine, katkı sağlayan, emek veren herkese teşekkür ediyorum. Allah razı olsun, keselerine bereket. Bu vesileyle Rabbim bizleri daha güzel, daha iyi günlerde bir araya getirmeyi nasip eylesin. Yani hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar diliyorum, saygılar sunuyorum.
Karaşık köylüyüm, Tokat Zile. Kaptanlık yapıyorum, uzun yol şoförüyüm. Herkese teşekkür ediyorum.
Ben Ahmet Çipoğlu, yandaki caminin imamıyım. 20 senedir buradayım. Ercan Başkan ve diğer köylülerimiz de buradalar, hemşehrilerimiz de buradalar. Hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Hocamız da buradalar.
Allah razı olsun. Tekrarına inşallah Mevlamız kavuştursun. Bütün afatlardan, musibetlerden Rabbimizden inşallah muhafaza dileyerek hayırlı bayramlar dileyelim. Aynı zamanda mahallenin de öyle diyelim, mahallenin de sahibi olarak diyelim, hepinize ayrıca hoş geldiniz diyeyim. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun.
Öncelikle değerli başkanımız Ercan Bey'e, yönetimine, birbirinden değerli siz kıymetli sivil toplum kuruluşları başkanlarıma, siyasi olarak aday olmuş tüm hemşerilerime, bizleri burada ağırlayan, burada emeği geçen tüm herkese çok teşekkür ediyorum. Ben Sevda Yılmaz, Uluslararası Gönüllü Anneler Derneği Başkanıyım. 2016 yılından bu zamana dek hizmet etmeye devam ediyoruz. Erbaa Ahmet Dağlıyım. Babamın doğup büyüdüğü yer Küçük Niksar. Aranızda bulunmaktan çok mutlu oldum. Sizleri görmek, değer verdiğim insanları bir arada görmek beni mutlu etti. Emniyet Teşkilatı mensuplarımıza da günlerini kutluyorum. Rabbim onlara sağlık, sıhhat versin. Tüm şehit, deprem bölgesi ve emniyet mensupları kardeşlerime, abilerime, evlatlarıma diyorum, Mehmetçiklerim de içine katıyorum. Rahmetle anıyorum. Bu akşamki iftar programımızda da Tokat'ımızın ne kadar ölmüşleri varsa ruhlarına değsin inşallah. Teşekkür ediyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. İsmim Osman Genç. 1994'ten bu yana Sultanbeyli'de ikamet ediyorum. Kendime ait bir iş yerim var. Ayrıca Sultanbeyli Tokatlılar Derneği'nin üyesiyim. Hoş geldiniz.
Salih Tanrıverdi, İstanbul Tokat Vakfı Başkanıyım. Sosyal hizmet uzmanıyım. Yiyenlere şifa, keselerine bereket, emeği olanların başkanım teşekkür ediyoruz. Güzel bir akşamdı. Şimdiden bayramımız kutlu olsun, mübarek olsun. Oruçlarımız, dualarımız kabul olsun. Sağ olun.
Tokat Almus Babaköylüyüm. Yönetim kurulundayım, derneğin yönetim kurulundayım. Hepinize hoş geldiniz.
Fahrettin Özdemir, Tokat Zile Çayıroğlu köyüyüm. Aynı zamanda kendi köyümüzün dernek yönetim kurulu üyesiyim. Şu anda da Sultanbeyli Tokatlar Dernek Yönetiminde Ercan Başkan'la beraber görev yapmaktayım. Hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Buraya geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Hayırlı Ramazanlar. Hepiniz sağ olun, var olun.
Deprem bölgesiyle ilgili bir çalışmamız yine olmuştu. Konteyner çalışması olmuştu. Bizim TOKKON Konfederasyonumuzun öncülüğünde, daha doğrusu Tokat Belediyesi öncülüğünde olan bir hizmetti bu. Bizim de buraya bir katkımız oldu. Şu anda konteynerler teslim olmadığı için herhalde ben unuttum mevzuyu. <laughs> Tam Birkaç gün içerisinde teslimatları yapılacak bu konteynerların. Biz de iş adamlarımız, dernek başkanlarımız sayesinde, kendi yönetimimiz sayesinde oraya acizane bir katkıda bulunduk. Bir konteyneri karşılamak isterdik ama tam bir konteyner olmadı. Yarım konteyner karşılamış olduk. Bir konteynerin ücreti 60 bin liraydı. Bunu karşılayamadık. Böyle bir çalışmamız da oldu. Onu da size iletmiş olayım. Yakında zaten teslimat gerçekleştiğinde sosyal medyada bunu paylaşacağız. Siz de belki oradan görebilirsiniz. Teşekkür ederim.